Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Güzel bir sabahtan. Şu anda ahududu fidanlarımızı, kök yapılarını göstereyim. Tutuğu saksılıyoruz. Biz bunları kare saksıya alıyoruz. Kare saksılarımız dokuz, dokuz, on olarak böyle ebatlara. Yaptığımız toprak da ırmak kumu, orman toprağı, leonardit ve saman. Bu samanı mutlaka kullanmaya çalışın. Neden derseniz hem su tutar hem organik madde sağlar ama çok değil. Çok kullanmayın mesela. Bunları da eleyiz. Mesela biz bunu burada eledim. Buraya aldığımda eledim ben bunları. Elediğimi de şöyle göstereyim. Şöyle alıyoruz. İçindeki bütün mesela taş, toprak çıkanları da şöyle. Bunları bu şekilde ayırıyoruz ki daha hızlı verim olsun. Saksılarımız böyle dolduğunda. Bunları güzel kışa şekil, girecek şekilde böyle saksılayacağız. Ayrıyetten güzel can sularını vereceğiz. Seneye güzel şekilde hem meyveli hem çiçekli hem yapraklı şekilde satışta olacak. Teşekkür ederim takip ettiğiniz için.